Ne haber Köksal?
Merhaba Aylin Hanım. Bir şey yoksa ben çıkıyorum.
Kaç yıldır tanışıyoruz biz seninle?
Uzun zamandır.
Hala ama merhaba Aylin Hanım.
İzin verirseniz servisi ben yapayım. Kahve ve biraz süt. Buyurun.
Bunca yıldır tanışıyoruz ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Mesela bir ailen var mı? Karın, sevgilin.
Bir zamanlar vardı.
Ne oldu?
Ayrıldık. Sonsuza dek.
E sonra olmadı mı hiç başka biri?
Bazı şeyler içte yaşanınca güzel.
Bize müsaade eder misin? Bir şey konuşmamız lazım.
Ne konuşmak istiyorsun Nergis?
Bana açıklaman gereken şeyler var Aylin.
Demek Kostik'le konuşmuşsun Lukas Efendi. Bakalım ne konuşmuşsun?
Bir dakika, ne oluyor böyle? Eve gelmeler, aniden haber vermeden hesap sormalar falan. Hayırdır?
Burası annemin çiftliği hatırlarsan. Hala da anahtarım var doğal olarak.
Hatırlattığın iyi oldu bak. Yarın bir çilingir çağıralım. Bugünlerde bu davetsiz misafirleri çok hoş karşılamıyoruz çünkü.
Sen de çok iyi biliyorsun ki Aylin, buradaki tek davetsiz misafir sensin.
Ne merak ediyorsun Nergis? Ya bu sefer ne rahatsız etti benimle ilgili seni?
Annemin ölüm raporunu hazırlayan doktor. Senin kuzeninmiş.
Ne olmuş kuzenimse?
Sence de bu biraz fazla bir tesadüf değil mi?
Kuzenim Okan zor zamanında babana yardımcı oldu. Hepsi bu.
Geçen gün de enteresan bir şekilde sokakta kurşunlandı. Hem de ben onunla buluştuktan hemen sonra. Değil mi?
Biliyor musun Nergis? Bu şehir her gün daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Hani bence sen de kendine biraz dikkat et.
Sen beni tehdit mi ediyorsun ya?
Yo, doğruyu söylüyorum. Çok uçlarda bir hayat yaşıyorsun Nergis. Öyle Akıncı'nın peşinde çatışmalar, kaçırılmalar falan. Hem baban ne kadar endişeleniyor senin için biliyor musun?
Endişelenmesi gereken tek insan sensin Aylin. Kuzeninin cinayeti için soruşturmadan geçmiştin değil mi? Annemin ölümüyle bir ilgin var, biliyorum. Şu an kanıtlayamıyorum ama biliyorum. Ve bu işin peşini bırakmayacağım. Sen her ne kadar izlerini yok etmeye çalışsan da bir gün bir yerde bir hata yapacaksın. Ufacık bir hata ve ben hemen orada olacağım biliyor musun? Ve seni büyük bir zevkle ait olduğun yere yani hapishaneye ben göndereceğim.
Ne bekliyoruz? Varsa elinde bir delil. Hani bu hiçbir türlü çıkamadığın emniyet var ya. Gel kalkıp gidelim seninle şimdi hemen.
Zamanla Aylin. Zamanla olacak. Ve o zaman gelene kadar sen ne yapacaksın biliyor musun? Böyle korku içinde yaşayacaksın. Diyeceksin ki acaba bu kız şimdi neyin peşinde yine? Benimle ilgili bir şey buldu mu? O yüzden bunlar daha iyi günlerin bence, tadını çıkar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen babasının koruması altında olan şımarık bir kızsın. Sadece o kadar.
Hoppa. Gene ne oluyor burada?
Kızın aramızda.
Aynen öyle.
Özel bir mesele.
Neyse, görüşürüz Aylin.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
İyi geceler baba. İyi uykular Aylin. Eğer uyuyabilirsen.
2 dakika bir araya geldiniz, yine birbirinize girdiniz değil mi?
Sen de her durumda, her şartta hep kızını koruyacaksın değil mi?
O benim kızım. Sen de karımsın. Sizi korumayacağım da ne yapacağım ben? Hadi anlat şimdi ne oldu?
Aynı şeyler. Geldi nefretini kustu gitti. Yok burada oturmayı hak etmiyormuşum da bilmem ne.
Of yani gene mi aynı mesele ya?
Ben onunla yarın konuşurum. Tamam. Ama sen de sakin olacaksın.
Sakinim ben. Hem biz neleri atlatmadık birlikte değil mi? Her şey yoluna girecek.
Ha şunu bileydin.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.